Tam Rob Hamilton videomuzda dansla.
Tamam, sen çantayı indir hayatım, ben boşaltayım.
Bunun altında şey var değil mi? Masa.
Aha. Şunu da alalım, bir zarar görmesin. Şunu da şunun içine koyalım. Şöyle poşetle.
Bu burada kalmayacak mı? Poşeti mi alacaksın?
Bence bunu da bir alayım. Belki bir şeyler alırsın. Düzgünce yerleştiririz. Masayı da alır mısın hayatım?
Masayı açayım mı?
Olur aslında. Çok iyi olur. Aynen canım. Hava da bayağı karardı. Şu yemeğin ki olsun. Hı. Olana kadar.
Burada bence biraz sinek iyi ya. Fazla değil.
Evet. Yani eğer diğer yeri tercih etmiş olsaydık kesinlikle daha büyük bir şey olurdu.
Deniz çok güzel görünüyor. Bakar mısın?
Ah, evet. Keşke iyi ki erken çıkmışız bugün.
Evet.
Yani kamp gerçekten uzun sürebiliyor hazırlıklar.
Keyif alıyor musun?
Oldukça.
Değil mi?
Daha işte yemeğimizi de yedikten sonra güzel bir kahve yaparız. Ne dersin?
Tamam. Belki onu oynarız.
Bunu kesinlikle oynayacağız.
<laughs>
Şey diyeceğim. Genelde şey hani böyle çok uzun süre motosiklet kullandıktan sonra kamp biraz sanki zor oluyor ama böyle çok tatlı oldu.
Tabii. Yani biz Pülümür'de kamp yaptığımız zaman o gün 750 kilometre sürmüştük.
Evet.
Bir 9 saatimizi almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü şeyden geldik biz bir de o Erzincan Pülümür arasındaki dağ yollarından geldiğimiz için inanılmaz yorucu olmuştu bizim için.
Hı hı.
Ama şu anda keyifli, hem yakın, yine de zaman alıyor bu arada yerleşmek. Ve ikimiz de düzen seviyoruz bir de. Ben biraz iri doğradım bu domatesi ama daha minik doğramıyorum, olur mu?
Olsun olsun. Olsun olsun.
Sen şey seviyorsun.
Elciyesine sağlık.
<laughs> Sen birazcık minnak seviyorsun.
<laughs> Güzellermiş.
O zaman
Ya şimdi evdeki salatayla kamptaki salata bir olamaz.
senin yerine asla tutamam.
Kızım var mı?
Var şurada. İstersen şunun üstüne de koyabilirsin, orası temiz.
En sevdiğim. Vallahi hiç.
<laughs> Sen üzerini değiştirmek ister misin? Ben motosiklet pantolonundan
Ben bir şeye gideceğim. Su almaya.
su almaya. Doğru, evet, bu su yetmeyecek bize çünkü.
Ondan sonra dizimi komple tuz yaptım.
<laughs> Teşekkür ederim. Sence bu kaynadı mı? Birazcık daha var. Makarna, ton balıklı makarna yapıyorum ama domates soslu yapacağım.
Tamam.
Soğanlı ve sarımsaklı. Yani en hızlıca bu saatte bunu yapabileceğim şu anda. Ne diyorsun? Bir tane daha salatalık vermemi ister misin?
Yok yok, salataya koyalım.
Yanımızda var salatalık. Sen seviyorsun çünkü.
Çok yağmış akşam.
Evet. Çok güzeldi.
Birazcık sanki su sızdı şuradan üstten.
Yani husky çadırımız var ama su sızması biraz zor gibi.
Ben acaba tepesini açık mı bıraktım?
Havalandırmayı mı? Olabilir.
Bir bakarız. Ne durumdayız?
Hadi çıkalım.
Çıkalım. Timsah yürüyüşü.
O kadar yağmur yedi motor temizlenmemiş.
Hı?
<laughs> O kadar yağmur yedi motor temizlenmemiş.
<laughs> Evet.
Ben şu tepesine bir bakayım mı şuna?
Aa, baksana. Hatta beraber bakalım. Evet, oradan girmiş. Bak senin şunu şuraya yapıştırman gerekiyordu buraya.
Hı. Şöyle mi?
Evet.
Hmm. Ama yani buradan içeriye doğru girmesi de
Ama rüzgar falan estiği için
tuhaf geldi bana. Şuradan mısın? Yok. Şeymiş.
üstün, yani muhtemelen açık kaldığı için öyle.
Alırken çocuk Amazon yağmurlarına karşı dayanıklı demişti.
<laughs> O kadar değil ama iyi yağmura da dayanıklı demişti ki bence dün gerçekten çok şiddetli bir yağmur vardı.
<laughs> Evet.
Her yer hala ıslak ve mis gibi kokuyor. Tamam. Şunun içerisini birazcık dolduralım. Bana yardımcı olabilir misin?
Su koyuyoruz.
Hı hı. Bunlar çok yararlı oldu ya. Hem plastik tasarrufu etmiş oluyoruz şişelerle. Hem de çok az yer kaplıyor motosiklet için.
Nereden aldın?
Suko aslında bir şey, zaten kendi sitesi de var. Birçok yerde de satılıyor. Farklı sitelerde. Tamamen çevre dostu.
Ben de içebilir miyim?
Yeni nesil şişeler. Renkleri de motorlarımızla uyumlu aldım.
<laughs>
<laughs>
Sağlam kalmış ama gece.
Evet ama bağlamayı beceremedik diye düşünüyorum. En azından yağmurdan dolayı eğimi bağlamıştık.
Tamam.
Bence bir de ters çevirmemiz gerekiyor olabilir. Şuradaki şeylere lambalarımızı asabiliriz.
Evet. Ama güzel mutfağımızı sökmem gerekecek.
Sökelim mi? Aa, mutfağa mı bağlı?
<laughs> Mutfağa bağlı.
Peki mutfağı birbirine bağlayamıyor musun?
Deneriz.
<laughs> Şimdilik en azından.
Yardım eder misin şuraya?
Tabii. Ne yapayım?
Şuraya. Bir parmağındaki kıskaç yapar. Evet.
Tamam. Ben bu taraftan sökeyim istersen.
Tarpın diğer... Ha, olur olur. Diğer ipleri nerede acaba?
Ben onları kaldırmıştım kılıflarına.
Tamam.
Kullanabiliriz.
Biraz sanırım tarp bağlamaya çalışmamız gerekiyor. Birden fazla şekli var.
Gayet güzel bağladım.
<laughs> Hayır, evet sağlam bağladık.
<laughs>
Ondan bahsetmiyorum. Kullanış açısından en optimal şekilden bahsediyorum. Ay, içinde hala su var. O yüzden
Evet, evet. Bırak şöyle.
masalara gelmesin diye tedirgin olmuştum da.
Ha, şöyle bırak.
Bunun bağı açılmış yağmurda. Ama yine de sağlam sardığın için inmemiş. Hem ıslanmamış olsun. Şimdilik çadırın yanına alıyorum.
<clears throat>
Teşekkür ederim. Şunu da alayım.
Evet, güzellik abidesi.
<laughs> Evet, motosiklet gurmesi.
<laughs>
<laughs>
Şuradan. Öbür taraftan. Şuradan.
Çevireceğiz ya önce.
Tamam, şuradan tut.
Bir saniye <laughs> böceklerle. Aşkım, tarpı burası biraz eğimli olduğu için acaba şuradaki dört ağaca mı bağlasak?
Efendim. Olur ama ekiplere ihtiyacımız olacak.
Hem daha düz. Ekiplerimiz var.
Sadece bir taneyle kurtaramayız diye düşünüyorum.
Var var, daha var.
Bir deneyelim mi? Şuraya gel.
Olur, bir deneyelim. Oraya bir taşıyalım diye düşündüm de yırtılmasın, bir şeye sürtünmesin diye. Tamam, süper. Şöyle bırakıyorum.
Olur.
Önce o tarafı hafif yükselterek bağlıyoruz.
Şuraya ne dersin? Önce oraya bağlar mısın?
Şuraya bak.
Ya da istersen gel önce şunları bağlayalım.
O yüzden dedim ben de.
Tamam.
Biraz o tarafa uzaktan bağlayabiliriz bu arada.
Zaten öyle yapacağız.
Heh, tamam. Nasıl?
Alıyorum.
Biraz daha bırakayım mı o tarafa? Burası tam şeyden başlıyor çünkü.
Biraz daha bırak. Tamam.
Tamam, bir saniye.
Tamam. Biraz. Ha, böyle iyi ya.
Tamam.
Yükseklik olarak nasıl peki? Çok mu yüksek burası? Bir tık aşağı mı alayım? Sen orayı bağla ona göre. Çünkü bu sefer çok fazla meyil de vermeyelim.
İyi ya.
Kesinlikle evimize döndüğümüz zaman tarp <laughs> şekillendirme ile ilgili bir şeyler <laughs> okuyacağım.
Gayet güzel şekillendiriyoruz.
Evet ama çok kreatif şeyler var.
Dün de çok hızlı yapmıştık.
Çok, ya bilmiyorum hiç denk geldin mi? Gerçekten kreatif bağlayanlar var.
Onlar doğadan bütün ihtiyaçlarını <laughs> karşılıyorlar.
<laughs> Ama neden biz de kendi çapımızda bir başlangıç yaptık. Daha iyisi neden olmasın? Yüksekliği nasıl?
Bence çok güzel oldu işte. Hafif orası yüksek.
Değil mi?
Hadi bakalım.
Bir bakalım. Bir saniye şunu bir bırakıyorum. Sadece ip uzunluklarını ayarlayarak yapabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü genişlik olarak o dikdörtgeni kapsayacak derecede büyük bir alanımız var. Arada böcek yutuyor olabilirim. <laughs> Dur şimdi. Bekle. Bu ama çok fazla oldu. Bunu sökmeyeceğim komple. Şimdi şunu şöyle tutabilir misin hayatım?
Tuttum.
Nasıl?
Güzel bir bombe oldu.
Ama onu gererek yapacağız. Yani. <laughs> Sadece o senin yaptığın ilk baştaki şeyden kurtulmuş oldu. Ama her şeyi eşit yapmayacağız diye konuştuk ya, aşağı indireceğiz.
Şey,
O yüzden bu tarafları aşağı indireceğiz galiba, değil mi? Ne tarafa aşağı indirelim?
bombe oluyor. Bizim yaptığımızda dün bombe yoktu.
Vardı.
Çok minikti. Böyle bir şey yoktu.
Aşkım bunları şey yapmadık daha. Yani ipleri ayarlayarak bombeden kurtulacağız.
Tamam ayarla.
Ben sana sadece bu taraf aşağıda olsun mu diye sorarım. Burası ve orası.
Olur. Tamam.
Çok mu aşağıda?
Yo, iyi gayet. Bura nasıl?
Orası iyi, mutfaktan dolayı öyle olması lazım. Sadece
Sarıyorum ben de. Hafif aşağı alayım mı?
bence bu tarafı indirelim aşağıya. O bombeyi öyle. Orayı yukarıya al hafif. Evet.
Tamam.
Yani bence fena değil. En azından düz bir yerde oturuyor olacağız. Dün birazcık sıkıntı çekmiştik.
Aşkım sana denizci düğümü atmayı öğreteyim.
<laughs>
<laughs> Okey.
Tamam. Eşyalarımızı taşıyalım mı? O güzel bir kahve ister misin?
Öpeyim önce bir seni. Hı?
Güzel bir kahve.
İsterim.
Hadi kahve yapalım. <laughs> Bu taraftan geçemeyeceğimi unutmuşum şeyde. Alçaklıktan dolayı. Bana sandalyemizi taşımam konusunda yardımcı olur musun? Ya, yönümüzü bu tarafa doğru çeviririz diye düşünüyorum hayatım.
Olur.
Bu arada kesinlikle şu sandalyeden bir tane daha almamız lazım bunun yerine. Çok daha konforlu.
Nasıl yerimi buldum ama?
<laughs> Mükemmel. Bu sefer French press'leri denemeyi düşünüyorum. Kahve için. Ne dersin? Çıkmış.
Yardım lazım mı?
Hı. Yok.
<clears throat>
Aa, belki suyu getirebilir misin hayatım? Su almayı unutmuşum yanıma.
Tamam. Çadırdan damıttım.
<laughs>
<laughs> Birazcık bir kalır mısın?
Tabii ki.
Dün eksik mi gelmişti?
Evet, birazcık daha koyar mısın hayatım? Tamamdır. Bu sefer French press'lere geçelim. Çok mu yakın oldu masaya?
Yok. Kahvemiz nerede?
Hemen benim yanımda burada, koltukta.
Tamam.
Bir dahaki sefere kahve değirmenimizle gelmemiz gerekiyor onu.
Eksik bir şey.
Motosikletle geldiğimiz için çok böyle vazgeçlerimizden şey yapmak istedim, feragat etmek istedim ama yine de taze çekilmiş kahvenin tadı bambaşka.
Yine de şey ya, çok fazla bir eksikliğimiz yok. Bence gayet iyi durumdayız.
Orası öyle. Hayır, ben artık keyfi.
Arabayla bizim kadar çok malzeme taşıyan yoktur herhalde.
<laughs>
Geldiğimizde tabii birazcık hava karardı. Ormanın da tam içerisindeyiz yani. Gökyüzü belki biraz daha geç kararıyor ama ormanın içi çok çabuk ışığını kaybetti.
Evet.
Yağmur hiç durmadı sabaha kadar. Yani Whiplash çalıyordu adeta.
Evet. Yani <laughs> kesinlikle.
<laughs> Tam uykuya dalıyorum birden patakütü patakütü.
<laughs> Ben zaten şey diye düşündüm. Yani hani çadırımızı yağmurda test etme şansımız olmamıştı daha öncesinde. Acaba hani su geçirecek mi geçirmeyecek mi derken <laughs> ama sadece senin tarafında küçücük bir noktadan, yani bence yandaki havalandırmalardan açık kalmış olabilir.
Geçirdi. <laughs> Bence havalandırmadan dolayı senin tarafından hiçbir şekilde bir şey gelmedi.
Evet, benim bayağı kuruydu. Yine ben şanslı taraftayım. Hatırlarsan Pülümür'de de benim bulunduğum zemin daha iyiydi <laughs> seninkine nazaran.
Evet. Zemin çok güzel. Yani toprağın üzerinde yatmak iyi ama sabaha karşı böyle birazcık artık eziliyor mattan dolayı vücudumuz.
Tabii ki. Tabii bir de alışkın değiliz ki. Yani kampı sonuçta yeni hayatımıza dahil ediyoruz.
Evet. Ben şişme yatak istiyorum.
Şişme yatak. Şişme yatak mı, şişme mat mı? Bunun üzerine bir de mat mı ilave?
Yok, şişme üçlü takım istiyorum. Köşe köşe koltuk.
<laughs>
Rainbow Soul'daki gibi.
Ama sence de bu motorlarla biraz zor değil mi hayatım, pompasıyla beraber falan?
Bir tane de F-150 alalım, arkamızdan gelsin.
Belki şey yapabiliriz, hani bu çok küçük katlanan şişme matlar var. Bizim şimdiki matlarımızın üzerine bir de bir şişme mat koyarsak biraz daha konforlu olur diye düşünüyorum.
<clears throat>
Denemek lazım ama bu sefer deneyerek almamız lazım.
Evet.
Çünkü kamp malzemeleri de pahalı Türkiye şartlarında.
Gerçekten. Daha artık para harcamak istemiyorum bu tarz şeylere.
Evet, en kötü şey de kamp malzemelerini motosikletliler için üretmemeleri. Yani biz Mesela şu an benim oturduğum sandalye gibi, senin oturduğun sandalye gibi küçücük katlanabilen bir sandalye bulmak için uğraştık yani.
Ama kamp yapanların %99'u da arabalı ya, o yüzden herhalde.
Ama hiç motosikletleri bence düşünmediği için giden yok.
Var.
Yani motosikletle gidenler var ama mesela bu tarz şeylerin biraz daha kompakt hale getirilebiliyor olması gerekiyor.
He, bu videoları o yüzden çekiyoruz.
<laughs> Evet,
Belki birileri artık şey diye düşünür. Motosiklet sayısı astronomik derecede arttı.
kesinlikle.
Bazı illerde otomobil satışından fazlaymış yani.
Tabii. 4 yıl değil mi? Öyle bir şey de.
Hatırlamıyorum veriyi ama yani şey, bu ekonomik koşullarda tabii ki.
Çok normal.
Ben Fiorino ile gezeceğime KTM ile gezmeyi tercih ederim.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var yani eskiden çok fazla mesela işe gidip gelirken de motosiklet görmezdim.
<laughs>
Hani kurye motorları tarzı motorlar daha yoğunluktaydı ama artık şu anda çok fazla KTM görmeye başladım. Çok fazla hani farklı motorlar, bu yeni gelen Çin motorları,
KTM ve diğerleri.
evet KTM ve diğerleri.
<laughs> KTM gördüm dedi.
Turuncu arkadaş, <laughs> turuncu aşkımı daha fazla nasıl nitelendirebilirim bilmiyorum ama.
<laughs> Vallahi ya beni de turuncu yaptın her tarafımı.
<laughs> Fena mı?
Gayet güzel. Ben çok memnunum.
<laughs>
Geçen gün turuncu terlik bakıyordum en son kendime. <laughs> Hatırlıyor musun? İlk tanıştığımızda sen ben turuncu seviyorum dediğin zaman ben böyle bir garipsedim. Ya. Turuncu da sevilir mi? Gibi içimden.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle öyle.
Nereden nereye?
Ya,
Baksana şimdi tulumumuz bile turuncu.
bence güzel. Olur hayatım.